Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz ve neşeniz yerindedir. Disco Elysium serimize ikinci bölüm ile devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce açıklamalar kısmından beni Twitch'ten takip etmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve video beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmadan videoya geçelim. Bir önceki bölümde burada uyanmıştık. Kimliğimizi ve kim olduğumuzu aramaya çalışıyorduk ve polis olduğumuzu öğrenmiştik arkadaşlar. Belki de bir polis değiliz. Bu da 51. polis karakolu muydu? Aynen, oradan bir yerden gelmişti bizim ortağımız ve ceset inceliyorduk en son. Ceset incelemeye devam edelim arkadaşlar. Ne? İçeride sendika yaşayan görürsünüz. Bir görev pankartı ve kırmızı flaglar. Tamam. Bize hangi kapıyı göstermişti o çıkış için? Cesedi arayacaktık en son. Avlusunda asıl cesedi incele. Bu sadece bir inceleme, tek yapma. O zaman şuradaki kapıdan çıkacağız. Şuradan. Ne? Yaz kapısı kışın kullanılmıyor. Yaz kapısı kış kapısı ne ya? Burası o zaman kapı. Evet. Buralara hiç uğraşmayacağım. Dur, şu çöpte bir şey olabilir. Bakalım bir. İçinde şeyler var. Bir torban olsaydı onları alabilirdin. Alıp da ne yapacaktık be? Sokağın ismini öğrendik. Tamam. Şu tahtalara bir bakalım.
You see a set of tire tracks in the brown slush that covers the plaza mosaic.
Meydanın mozaik döşemelerini kaplayan kahverengiye dönmüş karların içinde bir çift lastik izi görüyorsun. Aynen. Şunlar. Ben buna neden bakıyorum? Buradan ne tür bir araç geçmiş olabilir? Sahneyi zihninde canlandır. Bakalım.
The tire tracks were left here by an unknown event that took place some days ago.
Evet, başarılı. Çok iyi. Birkaç gün önce gerçekleşmiş bilinmeyen bir olaydan dolayı kalmış lastik izleri.
It's a message written in the language of burnt rubber.
Bu bir mesaj. Yanık lastik dilinde yazılmış. Buradan gelmiş, çarpmış. Buradan geri geri gelmiş sonra herhalde. Sonra şuradan dönüp gitmiş.
Some of that rubber stuck to the tiles right in front of the Whirling in Rags.
Bu lastiğin bir miktarı Whirling Rex önündeki döşemeye takılmış. Burası A noktası.
This is point A, and then accelerated straight into the fence, left a hole big enough for the Franco-Nigerian cavalry, according to the cafeteria manager.
Sürücü buradan başlamış. Sonra da doğudan çitlere doğru gazlamış. Kafeterya müdürüne göre Frank Genago süvarilerinin geçebileceği kadar büyük bir delik açmış.
The driver proceeded to back out of the yard, barely stopping before hitting the adjacent building.
Aynen. Sürücü avludan geri çıkarak devam etmiş. Yandaki binaya çarpmadan kıl payı durmak suretiyle. Şurada da lastik izi var demek ki.
Before heading south.
Güneye doğru yola çıkmış. Acelesi varmış.
Must have been in a hurry.
Güneye doğru çitlere bir araba dalmış. Bunun vakayla bir alakası var mıdır?
You are correct. This is a rather motor carriage-friendly city.
Doğrudur. Bu şehirde oldukça fazla otomobil var. Çitlere bir otomobil, bunun bir vakayla alakası var mıdır acaba?
I'm not sure. There are plenty of traffic accidents waiting to happen in Martinaise.
Emin değilim. Martinez'de yaşamaya bekleyen pek çok trafik kazası var.
With the jam right here on the roundabout, I would keep them separate.
Buradaki kavşakta da tıkanıklık olduğu göz önünde bulundurursak bu olayı ayrı tutardım.
You could follow the track south.
Bu izleri güneye doğru takip edebilirsin.
There seems to be a canal there.
Orada bir kanal var gibi görünüyor.
See where they went, if you find the time.
İzlerin nereye gittiğine bir bakabilirsin eğer vakit bulursan. Tamam, bunu çözelim. Eğer vakit bulursak çitlere bakarız. Şimdi arkadaki ağaca bir gidelim. Çocuğa bir soralım. Bak, cesedi taş diyor.
Cuno's got this.
Bu iş Kuno'da. Cesedi taş atan çocuk en fazla 12 yaşında.
If there ever was such a thing as an ugly kid, then this is it.
Çirkin çocuk diye bir şey varsa şu an tam <laughs> karşında duruyor. Öyle yoğun ve özgün bir çirkinliği var ki ucube gibi resmen.
He's almost exquisite in his ugly.
Oh yeah, Nappa Gumpy, Cuno!
Bir çocuk daha var şurada. İşte böyle. Napakapi Juno. O ne lan? Diye bağırıyor çitin arkasında duran öteki çocuk. Hiç çocuk, birazdan konuşalım. Biraz rica edebilir miyim? Tamam, bir dakikanızı rica edebilir miyim?
Can't talk, pig.
Şu an konuşamam.
Shit's coming up strong.
İt. İçim içime sığmıyor.
Throwing rocks.
Taş atmamız gerek.
Shit coming up strong. That sounds good.
Elektrokimya ne lan? İçi içine sığmıyor.
Joyous.
Kulağa fazla güzel bir şeymiş gibi geliyor.
You should hang out with this kid and see what that juicy shit is all about.
Fazla neşeli. Bu çocukla biraz daha takılıp içinin kabarmasına sebep olan o tatlı şeyin ne olduğunu bulmam gerek. Nesi kabarmış nesi?
I mean drugs. The kid's on drugs.
Uyuşturucu diyorum. Çocuk uyuşturucu etkisinde. Nereden biliyorsun onun uyuşturucu olduğunu? Gerçi sallanıyor.
Yeah, Cuno, ride the lightning, Cuno!
İşte böyle Juno. Onu yıldırım gibi çarp Juno.
Cuno's riding it, see?
Ha, Kuno. Kuno onu çarpıyor. C. Alnındaki teri siliyor ve cesede doğru bir taş daha savuruyor.
The rake, Cuno!
Tırmık Kuno.
You should throw the rake at him, Cuno!
Ona tırmığı fırlatsana Kuno.
The fuck does Cuno know what a rake is?
Tırmık ne kız? Sen Kuno'yu bahçıvan mı sandın?
Cuno's not a gardener.
Kim ne yapmalı? Siz ikiniz de kardeş misiniz? Evlat takılmak ister misin? Merak etme, ben havalı polislerdim. Bak sana birkaç iyi sor diyor çenesini öne çıkararak.
All right, entertain the Cuno. Show me what you got.
Kuno'yu eğlendir.
What you got there?
Bakalım ne marifetten varmış.
What you got, huh?
Göster kendini hadi göster.
Show me what you got.
The kid moves his hands like a basketball player dribbling fast.
Çocuk ellerini hızla top süren bir basketbol oyuncusu gibi sallıyor. Olay yeriyle ilgili bir sorularım var. Siz hep bu avluda mı oynuyorsunuz?
Right, pig, this is where Cuno plays with his little wooden choo-choo.
Evet Polit. Kuno'nun oyun alanı burası, ne istiyorsun?
What do you want with it?
Bununla ilgili sorularım var şu an.
Yeah, whatever.
Peki her neyse.
Cuno doesn't give a shit.
Kuno'nun omzunda <laughs> geriye doğru tükürüyor. Sonra tekrar sana dönüyor. Cesetle ilgili ne biliyorsun?
Shitload, pig. What's your question? Don't tell the pig shit, Cuno.
Soralım bakalım. Bu ite hiçbir şey söyleme Kuno dedi.
This is where you quickly ask him questions.
Şu anda ona hızlı hızlı sorular sorman gerek. Bir polisin soracağı polislere.
Real cop questions. Like a cop.
Buraya nasıl çıkaramıyorsun? Çevrende şüpheli birini gördüm. Onun kim olduğunu biliyor musun?
Cuno's fuck imp. Cuno uses the fuck imp for target practice.
Kuno'nun dümbeleği. Eline bir taş alıyor. Kuno'nun dümbeleği atış talimi yapmak için kullanıyor.
He's trying to hide the fact that he doesn't know.
Cevabı bilmediğini saklamaya çalışıyor. Yani hiçbir şey bilmiyorsun öyle mi?
Cuno knows all kinds of shit.
Vakit Kuno'nun bilmediği bok yoktur.
Cuno's not a snitch, that's all.
Ama Kuno gammazlık etmez. Bunu aklına sok.
Trying to make the Cuno sing into the popo phone.
Kafasını sallıyor. Belli ki söylediklerine alınmış. İt herif. Kuno polisleri şakayacak sanıyor. Peki onu oraya nasıl çıktığını biliyor musun?
Probably climbed. Cuno was busy down the road when that shit went down.
Muhtemelen tırmanmıştır. Olaylar olurken Kuno meşguldü.
You heard Cuno. Cuno wasn't even in Martinez.
Kuno'yu duymadın mı lan sen? Kuno Martinez'te değildi.
Cuno wasn't in Revachol.
Kuno Revacol'da bile değildi.
Cuno wasn't regional.
Göğsünü şişiriyor. Kuno bölgesel takılmıyordu.
I don't know. Some fucking
Bilmiyorum şey işte. Etrafına bakınıp bir yerde bulmaya çalışıyor.
Mesk or I don't know.
Meskol bilmiyorum.
Some other place.
Yok yok başka bir yere.
Night City.
Gece şehri. Kuno gece şehrindeydi.
Cuno was in fucking...
There is no Night City anywhere.
Hiçbir yerde gece şehri diye bir şehir yok.
That sounds like the name of a city in some pulp science fiction novel.
Ucuz bilim kurgu romanında geçen bir şehir ismine benziyor.
Gece şehri nerede diyelim bakalım.
Cuno gives this info out on a need-to-know basis, and you don't need to know.
Bunu sana sadece bilmen gereken bilgileri veriyor ve senin bunu bilmene gerek yok. Akan sümüğünü burnuna çekiyor. Merak ediyorsan söyleyeyim.
Cuno didn't smoke the gimp, if that's what you meant.
Dümbeleğin biletini kesen kişi Kuno değil.
Thanks, Cuno. That's one name you can now cross off the list.
Teşekkürler Kuno. Sayende listeden bir isim <laughs> elemeyi başardık. Peki şüphelendiğin birileri var mıydı?
Just a couple of pigs sniffing around in the dirt.
Çöplükte kemik arayan iki it gördüm sadece.
That seems pretty fucking suspicious to Cuno.
Kuno'ya göre bu çok ama çok şüpheli bir durum.
Yeah, you tell the faggoty Cuno.
Evet, şu ne? İbibik Figari'yi gününü göster Kuno.
You're testing Cuno. Get lost!
Oo, bana küfür etti lan adam. Sana cesetle ilgili birkaç şey daha soracağım. Tam
The fuck about it?
oraya nasıl çıkıyor? Çevrende şüpheli biri. Bunları daha sonra konuşayım. Tamam, o zaman merak ettim de bu Kuno kim?
You're testing. Get lost!
Olay ile ilgili birkaç sorum daha var.
Yeah, the kingdom of Cuno. The fuck do you want with it?
Kuno kuralları ne var? Bununla ilgili sorularım olabilir ama şimdilik başka şeyler konuşalım diyor.
Yeah, whatever.
Neyse ben gidiyorum. Tamam.
Cuno doesn't.
Evet, çürümüş et veya kaymak tutmuş süt ürünü kokuları var. İşte doğada çözünen bir insan. Şimdi şuraya bir bakalım bakalım. Bu neciymiş? R harfinin üstünde bir taç var. Alttaki şeritte A light above designing yazıyor. Şimdi ağaca tırmanmadan önce şöyle bir etrafı süzelim. Biri bu serada bitki yetiştirmeye çalışıyor. Tamam. Çocuk merdiveni pek sağlam, sağlam görünmüyor ama yine de kullanılabilir. Şimdi cesedi inceleyelim bir.
The corpse looks at you with bulging white eyes.
Ceset pörtlemiş beyaz gözleriyle sana bakıyor.
The face around them does not look human.
Yüzü insana benzemiyor bile. Şişik ve her an patlayabilirmiş gibi duruyor.
It's swollen and ready to burst. His lips are fish-like, and you seem to be holding your breath.
Dudakları balık dudağı gibi ve dili de ağız topuna benziyor. Nefesini tutuyorsun. Aşağı bak, geri dön. Aşağı baktık.
A cargo belt twists his neck at an unnatural angle.
Bir yük kayışı boynunu tuhaf bir acıyla büküyor.
The body below appears stiff. It's letting out an ungodly rot.
Bedeninin geri kalanı sert duruyor. Berbat bir şekilde çürüyor. Kokusunu kapalı burun deliklerinden bile alıyorsun.
The smell seeps in even through your clenched nostrils.
Dayanıklılık çok düşük. Burnunu bırak ve kusmaya geç. Öf, bu ne lan? Neden bu kadar kötü?
Active decay.
Çürüme. Teğmen bir parça beyaz bezle burnunu kapatıyor.
It's okay to throw up, officer. No one is judging.
Kusabilirsiniz dedektif. Kimse yargılamaz.
He's about to blow!
Kusacak. Polis kusacak Knu.
He's gonna blow, Cuno!
Geri dönüp bitirelim. Bir merdiven. Tam onu okuduk. Buraları inceleyeceğiz şimdi. Oraya gitme. Bir vinç mekanizmasının oksitlenmeye yıllar önce başlamış. Tamam. Şuradaki kayalıkları bir inceleyelim. Şuradan bir geçebilir miyiz Teğmen? Geçemiyoruz. O zaman şuradaki kapıyı açacağız. Dur.
An inconspicuous pile of the roofing material Eternite.
Pek göze çarpmayan bir çatı malzemesi. Daha doğrusu Eternit yığını. Bu da ne? Algı görüşü. Neden bu çatı malzemesine bakıyorum? Tamam. Ah be.
Because it's nice and orderly, well-laid pallets, easy on the eyes, rhythmic pattern, calms your mind.
Çünkü güzel ve muntazam. <laughs> Derli toplu duruyorlar. İnsanın baktıkça bakası geliyor.
It's nothing. Someone just left. Glad you asked.
O zaman burayı bitiriyoruz. Şimdi şu ne?
Magnezyum. Tamam, moralimizi arttırır. Şimdi şu dedektifle bir konuşalım bakalım.
Yes?
Bana vakadan bahsetsene. Sanırım hiçbir şey hatırlamadığımı bilmen gerek. Ben senin hakkında konuşmak istiyorum. Peşine... Bu ana vakadan bahset.
What do you want to know?
Ne öğrenmek istiyorsun? Cidden herhangi bir şey. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Sence buna gizemli bir vaka denebilir mi? Farklı karakollardansak neden aynı vaka üzerinde çalışıyoruz? Cidden herhangi bir şey söyle.
Maybe you can tell me what you do know to help me narrow it down a bit.
Belki siz bana bildiklerinizi anlatsanız detayları netleştirmeye yardımcı olur. Tezgahın arkasındaki adam sendikadan birilerinin bir adamı astığını düşünüyor.
Then you are not that far behind, actually.
O halde çok da geride kalmış sayılmazsınız.
Do you want me to brief you?
Özet geçmemi ister misiniz? Evet, iyi olur.
3 days ago, the RCM Emergencies Desk received a report about a security guard who was found hanged in Martinaise.
3 gün önce RHM acil durum masası Martinez'te asılı halde bulunan bir güvenlik görevlisi hakkında ihbar aldı.
An anonymous caller said there was a dead body behind the Whirling in Rags hostel cafeteria.
Kimliği belirsiz ihbarcı pansiyon kafeterya Whirling Rags'ın arkasında bir ceset bulunduğunu söylemiş.
The cadaver had been there for 4 days. No one had come to investigate.
Ceset 4 gündür oradaymış ve kimse soruşturmaya gelmemiş.
During that time, the victim had been stripped of his belongings.
Bu süre zarfında kurbanın eşyaları soyulmuş. İhbarcı kurbanı teşhis etmemiş fakat linç ifadesini kullanmış.
The caller did not identify him, but used the word lynching.
Yerel liman işçileri ve Wild Pines adlı lojistik firması arasında süregelen bir iş ihtilafı varmış.
There is an ongoing labor dispute between the local dock workers and the logistics company Wild Pines.
Cinayeti de bu ihtilaf çerçevesinde ele almamız gerektiği söylendi.
I was told we should approach the death as part of this dispute. A security guard or worker of some sort hired by Wild Pines.
Kimlik belli mi? Wild Pines tarafından çalışan bir güvenlik görevlisi veya işçi.
This was just hearsay from Martinez, of course.
Tabi bu Martinez'te söylenenler.
We need to find out the truth.
Gerçeği bulmamız gerek. Ne ihbarcı hakkında neden bir şey bilmiyoruz?
They didn't identify themselves in any way.
İhbarcı kimliğini açıklamamış. Bir tür cihaz kullanarak ses boğuklaştırmıştı.
The tone was muffled using a device of some sort. The desk could identify neither the caller's age nor sex.
Acil durum masası ihbarcının ne yaşını ne de cinsiyetini belirleyebildi. Neden kendini gizlesin?
There's a strong prejudice against involving the RCM in what's seen as union matters.
Sendika mesele olarak görülen işlere RHM'nin karıştırılması konusunda ciddi bir ön yargı var.
The Dock Workers Union is the de facto police in Martinez.
Liman İşçileri Sendikası Martinez'te polis yerine geçiyor.
Now it appears they've started executing too.
Görünüyor ki şimdi de infaza başlamışlar. Buna müsaade edemeyiz.
We cannot allow that.
Dur, RHM neydi? Tabii evet, şimdi her şeyi anlıyorum. Şunu iyice bir netleştirelim. Buradaki görevimiz katili bulmak mı? RHM ne?
That's us, the Revachol Citizens Militia.
Biziz. Revachol Halk Milisleri. Bu şehirde polis biziz.
The RCM, or the Revachol Citizen Militia, is the police force you and him are part of.
Ha. RHM yani Revachol Halk Milisleri. İkimizin görev aldığı polis kuvvetleri. İşgal altındaki Revachol şehrinde kendiliğinden örgütlenen bir barış gücü olan RHM.
A self-organized peace corps of the occupied city of Revachol.
Muğlak bir hukuki düzende faaliyet gösterse de yetkisi nadiren sorgulanıyor.
The RCM operates within a legal twilight, yet its authority is rarely questioned.
Bunu bilmek süper faydalı. Tabi evet, şimdi her şeyi anlıyorum.
It's super useful to know this.
Şunu iyice bir netleştirelim. Buradaki görevimiz katili bulmak mı?
That's right.
Gizli görev tamamlandı. <laughs> Aynen öyle. Ön bilgilerinin üzerinden tekrar geçebilir miyiz? Sence buna gizemli vaka denebilir mi? Şu anda başka bir şeye ihtiyacım yok.
Good.
Tamam, bitir. Görevlerimize bakalım bir. İhbarı, birisi asılma oyunu RHM'ye ihbar etmiş. İhbarı yapanın kim olduğunu öğrenirsen yaşananlara biraz olsun ışık tutabilirsin. Araştırmaya nereden başlayacağına dair bir fikrim var ama açıkçası herhangi biri polisi aramış olabilir. İhbarı onun yapıp yapmadığını öğrenmek için kimin kısa dalga telsizini kullanarak Sylvie'yi ara. O zaman arabaya gideceğiz.
Vay, şurayı büyütebiliyormuşuz. Çok iyi. Senin araba şu mu?
Before you stands a motor carriage.
Karşına bir otomobil var.
The bodywork is covered in blue and white livery, bearing vapor emanates from the large engine on the back of the vehicle.
Gövdesi mavi beyaz boyayla kaplı ve logosunda 57 sayısı var. Aracın arkasındaki büyük motordan buhar çıkıyor. Henüz soğuması için yeterince vakit geçmemiş.
It hasn't had to. This must be the infernal machine that tore you from oblivion.
Seni karanlığa dibinden söküp alan şeytani makine bu olmalı.
The Coupris Kineema motor.
Coupris Kineema otomobili.
In the cabin, you are welcomed by a set of steering levers, a radio microphone on a hook, a pull-out toolbox under the seat, and the soft glow of fuel preheater.
Kapıyı aç. Kabinde seni bir kumanda kolu takımı, kancaya asılı bir telsiz mikrofonu, koltuğun altında bir alet çekmecesi ve yakıt ön ısıtıcı sayacının hafif parıltısı karşılıyor.
A scent of leatherwork and heavy fuel oils washes over you.
İşlenmiş bir deri ve ağır yakıt kokusu burnuna doluyor. Telsiz var, alet çekmecesini aç, parmaklarını kumanda kollarından birinin üstüne gezdir. Yakıt ön ısıtıcı sayacına dokun. Telsizi alalım.
The frequency tableau lights up, and a green button labeled Prime Line glows like a feline.
Frekans tablosu aydınlanıyor ve merkez hatta yazılı yeşil bir düğme kendi kedi gözü gibi parlıyor.
The soft purr of electrical kittens, radio waves cast far and wide over the metropolis.
Ardından bir şey diyorsun. Elektrik kedilerin hafif mırlamaları gibi radyo dalgaları büyük şehrin dört bir yanından dolanıyor. Bir kadının sesi cızırtı arasında seni karşılıyor.
A woman's voice.
This is Precinct 57.
Burası 57. Polis Karakolu.
Hello, Lieutenant. How may I assist you?
Merhaba Teğmen, size nasıl yardımcı olabilirim?
Hello, Alice. Please assist our colleague from the 41st Precinct here.
Merhaba Alice, lütfen 41. Karakoldan meslektaşımıza yardımcı ol. Telsizi ona veriyorum.
Operating the radio is easy.
Telsiz kullanmak kolay. Yalnızca kendinden emin ol.
Just be confident.
Bunu muhtemelen binlerce kez yaptın.
You've probably done it 1,000 times.
Alo Delta 10. Ben ateşte yürüyen tamam. <laughs> Merhaba Alice, ben 41. Karakol memuruyum. Tanıştığıma memnun oldum.
This is Officer Alice Demetri, Precinct 57.
Ben 50. Polis Karakolu'ndan memur Alice Demetri.
How may I assist you?
Size nasıl yardımcı olabilirim? Bir ses telsizden yanıt veriyor.
Under the green prime line, a yellow saved button catches your eye.
Yeşil merkez hattı düğmesinin altında sarı bir kayıtlı düğmesi gözüne çarpıyor.
You wonder what the lieutenant's default radio station is.
Değmenin kayıtlı radyo sistemi ne acaba? Beni 41. Karakola bağlayabilir misiniz? Bildirmem gereken bir şey var. Beni bir sivile bağlamanı istiyorum. Sylvie diye biri. Bir cinayet ihbarı vermiş olabilir. Şuna bağlayalım.
Of course. What is the number, officer?
Elbette. Numarası nedir memur bey? Kim? Garte sana Sylvie'nin numarasını vermedi mi?
Yes, hold on.
Evet, bir saniye. Teğmen notlarına göz atıyor.
Her number is 005 1944.
Numarası 005 1944 298.
Received. Hold on, officer.
Anlaşıldı. Hatta kalın memur bey. Sabırla bekle.
Lieutenant Kitsuragi slowly begins to tap a little rhythm with his right foot.
Teğmen Kisuguri yavaşça sağ ayağını yere vurarak ritim tutmaya başlıyor. Epey vakit geçti.
Officer, I have Sylvie Malaika on the line for you.
Memur bey sonunda yanıt geliyor. Hatta Sylvie Malika var.
Yes, hello?
Sylvie, alo merhaba. Cızırtının arasında bir kadın sesi seni karşılıyor. Sesi buradan milyonlarca mil uzaktaymış gibi geliyor. Merhaba, ben polisim. İş yerindeki son günlerinde dair bazı sorum olacaktı. Sylvie, sanırım önce tanışmıştık. Ben Whirling Rags'taki dedektifim.
All right.
Aa, peki, sesini anında tanıyor.
Hello, officer. What can I do for you?
Merhaba memur bey, sizin için ne yapabilirim? Whirling'deki işini bırakmışsın, neden? Polis arayan sen miydin? Sanırım gereken her şeyi öğrendim. Sağ ol değil. İşi bırakmışsın neden?
You mean why did I leave the bar?
Buradan neden ayrıldığımı mı soruyorsunuz? Bardan.
Honestly, I'm not really comfortable discussing it with you.
Telsin öbür ucunda gerildi anlaşıyor. Açıkçası bu konuyu sizinle konuşmak istemiyorum efendim.
Why not?
Tamam. Neden o geç. Peki gayet Garte yüzünden mi ayrıldın?
What? No, why would you even think that?
Ne annen soruyor? Hayır, neden öyle düşündünüz ki? Aa, Garte bize yalan söylemiş. Sana çıkma teklif ettiğini söyledi. Böyle bir şey olmadı mı yani? Olduğumuzdan korkma sebebi kendini tanıyor. Yani sırf biri sana çıkma teklif ettiği için Ha, şu.
Please, don't bring Garth into this.
Bizim işe Garte'ye karıştırmayın. Bu hiç
It's not...
God, why can't you just mind your own business?
ilgilendirmez. Of, neden kendi işine bakamıyorsun ki diye homurdanıyor.
She mutters.
I already said I don't want to talk about this.
Bunu konuşmak istemediğini söylemiştim. Yine her şeyi alt üst ediyorsunuz.
You're messing everything up again.
Tamam, polis arayan sen miydin?
No, not me.
Değil. Peki neden aramadın? İş yerinin arkasında bir ceset olması canını sıkmadı mı? Kimin aradığını biliyor musun?
No, sorry.
Hayır, üzgünüm, bilmiyorum.
I don't.
Boğazını temizliyor. Burada öyle herkesin telefonu yoktur.
Not a lot of people have phones around here.
Bakır hırsızları kabloları çalıyor.
People don't have the money to have the cables put in again.
İnsanların da yeni kablo taktıracak parası olmuyor.
They use the union's phone or the one on the coast.
Ya sendikanın telefonu ya da sahildeki telefonu kullanıyorlar.
So the union has a phone, and there's one further down the coast.
Yani bir telefon sendikada, bir tane de sahilin neresinde, anlaşıldı.
Got it.
It was someone else. We'll find them sooner or later, officer.
Başkasıydı. Teğmen not alıyor.
It just might take a while.
Onu er ya da geç bulacağız dedektif. Sadece biraz zaman alabilir. Tamam, sıradaki soruya geçelim.
Yeah, go on. You mean why did I leave the bar?
Şunu neden bıraktın onu çok merak ediyorum.
Why not?
Tamam, bu konu hakkında seni zorlamayacağım. İşe dönecek misin peki?
Maybe, I don't know.
Belki dönerim, bilmiyorum. Biraz rahatlamış gibi görünüyor.
I just know I have to take some time off right now.
Sadece şu anda biraz kafa dinlemem gerekiyor. Tamam, her şeyi öğrendik.
I do hope so. Please don't call me again.
Umarım öyledir. Lütfen beni bir daha aramayın.
Bye.
Hoşça kalın, artık kapatıyorum. Bir saniye, sana niye kızgın ki? Hadi bul.
No, she doesn't have a problem with you.
Ah be. Hayır, seninle bir sorun yok. Başkasına kızgın olmalı.
It must be someone else she's angry about.
Başka bir adama. Garte mesela.
Some other guy, trust me.
Tamam, kapatalım şurayı.
No, you're the guy. You're Lieutenant Love, matchmaker extraordinaire.
Oo, yardım etmek isterim ama bunu iç serseri kadın düşmanlığı olmadan mı yapmalı?
Help the poor girl out.
Of, hayır, evde kalmalı.
Not a spinster.
Tamam.
You have to intervene on behalf of love.
Aşk adına bu duruma müdahale etmelisin. Önce onu sakinleştir. Her şeyin kontrol altında olduğunu söyle.
First, calm her down. Tell her you've got everything under control.
Sonra da gidip Garte ile erkek erkeğe konuş.
And then go think you can do that, Lieutenant Love?
Mikrofona doğru hala orada mısın? Ufaklık dinle, her şey kontrol altında. Babacık senin kucağında <laughs> memnunum. Hayır, lütfen beni bunlara söylemek istemiyorum. Her ne kadar bir şey olsa da aşk gören reddet.
No. What?
Biliyorum yavrucuğum, biliyorum. Sen de erkekleri çıldırtan çok tatlı bir çocuk ruhlu kadın havası var. Özellikle de Garte gibi erkek. Sen ve Garte demek. Arada küçük bir sorun mu var? Daha kadın yok. Babacık halledecek bu işi. Büyük babacık halledecek. Oğlum çok alakasız bir yere gitti konu lan.
Oh God. Please, just stay out of my life.
İçinde ses aşk hayatının çok güzel bir yola gideceğini söylüyor. Teğmen imalı bir şekilde gözler.
What?
Ne? Teğmen uzuna kaldırıyor, ne oluyor?
What is it?
Call was terminated by the other party. Anything else, officer?
Diğer taraf çağrıyı sonlandırdı. Başka bir şey var mıdır memur bey?
It's on.
Başlıyoruz. Aşk görevi başladı.
The love quest is on.
Artık çok geç mi? Başladık. Şimdi Garte düşünsün.
Too late, everyone.
50 seconds, over and out.
Tamam.
In the cabin, you see a set of steering levers, a radio on a hook, a pull-out tool.
İçeride bir kumanda kolu takımı kancası. Ha tamam, geç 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 geç. Kalk.
The white suede feels luxurious under the touch, and the metallic drawer slides out from under the seat and clicks into place.
Beyaz süetin dokusu çok hoş ve metal. Ters alet çekmecesini açalım bakalım. Koltuğun altında metal bir çekmece açılıyor ve bir tık sesini yerine oturur. İçindeki aletler titizlikle düzenlenmiş.
Take what you need, officer.
İhtiyacınız olan varsa alın dedektif.
It's going to be a long case.
Uzun bir vaka olacak.
I'm not protective of my tools, like some men.
Aletlerimi esirgeyen biri değilim. Bazıları olduğu gibi. Kırmızı uçlu levye, kauçuklu sap tel makas, kurmalı el feneri, alet çekmecesini kapat.
It's robust, weatherproof, lets you see things in the dark.
Şunu alalım.
The useful for open the handles are you can the pull-out toolbox slide.
Hepsini alayım ya. İşime yarayabilirler. Tamam. Kapıyı kapatalım. Bunların hepsi işime yarayabilir benim. Tamam. Bu adam belki bir şey görmüş olabilir.
I am a gander and a hunter and a gander.
Tommy Lee Home. Hem avlarım hem toplarım ama isterim gezip dolaşayım.
Feel like traveling.
Adam ritmi yükselterek kendi kendine konuşuyor.
A simple little cadence.
Basit bir ses uyumu, doğaçlama yapıyor gibi.
He seems to be making it up as he goes.
Kanun benim, burada neler oluyor diyelim.
The jam, my man.
Sıkışıklık yüzünden dostum eliyle etraftaki kamyonları gösteriyor.
The air from the east is thick with the smell of crude oils, heavy metals and other byproducts of the modern.
Doğudaki hava ham petrol, ağır metaller ve modern çapın diğer atıkın kokusu ağır geliyor. Neredeyse tadını alabiliyorum.
It's a traffic jam for the ages.
Tamam, trafik sıkışıklığını biliyoruz.
Meanwhile, we're all stuck here in long haul limbo. Feels like forever.
Ne zamandır buradasın? Sanki zaten hep buradaymışım.
Like I was born on this here roundabout and this was all I ever knew.
Bu kavşakta doğup büyümüşüm gibi hissediyorum. Ben metal, lastikler, yağ, mazot
Just me and the
Mazout is an antiquated term for heavy fuel oils.
kokusu.
This man has a barely suppressed performative streak, or he just likes unusual words, or both.
Mazot yakıtları için kullanılan eski bir terim. Bu adamda zor başladığı sanatsal bir yön var. Ya da sıra dışı kelimeleri seviyor. Ya da ikisi.
<laughs> Yeah, imagine.
Tamam. Evet, düşünsene bir hafta olmuş bile tarzını sevmenden memnun olduğun için kıs kıs gülüyor.
It's been a whole week already. So tell me, what do you need?
Tamam, dur lan.
Don't be a stranger.
Kapattık. Şimdi de bir şey yoktu. Şu kadın burada bir şey görmüş olabilir.
The RCM in Martinaise.
Bahçıvan. Martinez'teki Arhem mi? Genç kadın başını kaldırıp sana bakıyor.
What can I help you with?
Size nasıl yardımcı olabilirim? Şaşırmış gibi konuşuyorsun. Sana birkaç sorum var.
Of course.
Elbette size nasıl yardımcı olabilirim?
What can I help you with?
Sen tam olarak kimsin? Onu değil. Yol tarifi ihtiyacım var.
Of course. Where to?
Neredeyim ben? Kuzeyde ne var? Doğu, güney, batı.
Some shops and a bridge.
Güney. Birkaç dükkan ve bir köprü. Kanal köprüsü hale çıkıyor ama bozuk galiba.
The canal bridge leads to the coast, but it's broken, I think.
Muhtemelen bir kaza sonucu.
Just coast.
Yalnızca sahil. Orada bir balıkçı köyü var.
There's a little fishing village there, and a fish, no problem.
Bir de balık pazarı. Tamam. Şimdilik bu kadar o zaman.
She's very well composed, back straight.
Sırtı dik. Tamam. Gitmemiz lazım.
Of course.
If there's a corpse, then you're going to need those gloves for the autopsy.
Eğer bir ceset varsa otopsi için o eldivenlere ihtiyacın olacak. Ha, bir de eldivenleri ödünç alabilir miyim?
Sure, keep them.
Tabii sizde kalsın. Bende bir çift daha var.
I have another pair.
Herhangi bir kızgınlık belirtisi göstermeden kauçuk eldivenleri veriyor. El arabasının içinde karlar eriyor. Şu ne? Bir dakika, şu ne?
Bak tabelasında <laughs> şurada ne yazıyor? Orada da mı aynı şey yazıyor yoksa? Evinize dönün. Politleri ne lan? Sokağın adını okuyamıyor. Kıyafetler. Eldivenleri giyelim. Ama dur, eldiveni şimdi giymeye gerek yok aslında. Kamyon yıkamalar gelişi güzel şekilde etrafa dağılmış. Şimdi şurası kapalıyız diyecek büyük ihtimalle. Şu ne diyecek? Bir de şu adamla konuşalım.
Welcome to Revachol.
Tombul adam Revachol'a hoş geldiniz diye beyan ediyor. Bu beyan senin için değil, Teğmen için. Teğmen ne ya?
Don't you welcome to Revachol me.
Teğmen bana Revachol'a hoş geldiniz deme diye cevap veriyor.
My grandfather came here from a 3,000-year-old racist isolationist culture, while your ancestors came to this island.
Dedem buraya 3000 yıllık ırkçı tecritli bir kültürden gelirken sizin atanız bu alaya geleli daha 300 yıl oldu.
Every school of thought and government has failed in this city, but I love it nonetheless.
Her düşünce biçimi ve hükümet bu şehirde başarısız oldu ama ben hala burayı seviyorum. Burası sizin olduğunuz kadar benim de.
It belongs to me as much. It's men like you who keep Revachol divided, making it that much harder for everyone to climb out of this post.
Ben bir şey söylemiyorum. Revachol senin gibi adamlar yüzünden bölünmüş halde. Sizin yüzünüzden bu savaş sonrası döngüsünden çıkamıyorum.
What he means is, fixation on the Revacholian nation makes it harder for Revachol to actually attain.
Demek istediği Revacol'una olan takıntı Revacol'un kendi kaderini çizmesine engel oluyor. Ha, bununla uğraşamam ben. Görev listesinde karaoke polis kimliğini... Ha, polis kimliğini kaybetmeden önce 41. polis kararı bildirmen gerek. Teğmen karakol aramak için arabasını tamam. Bu kimliğimizi bildirecektik. Onu unuttuk. Şu görevleri yapalım ya. Oyunun şeyine çok daldık. Oyun ambiyansına. Görevlerimizi yapalım.
Inside, you see a set of steering levers, a radio microphone.
Tekrar telsiz açalım.
This is Precinct 57.
Beni 41'e bağla.
Just a second, officer.
<clears throat> Tamam.
10-2, 10-5.
Burası 41.
This is 41st.
karakol
Coming.
The man uses relay code.
cevap verin. Tamam. 14 karakol 41 acil bir işim var.
10-4, message received. 10-5, 10-18.
Sadece rapor veriyorum, tamam.
State your message, sir.
Polis kimliği kaybolduğunu bildirmem gerekiyor. Acilen finansal ihtiyacım var. Bu kulağa garip gelebilir ama bazı kişilerle ilgili konuşmak istiyorum. Tamam, benim kimliğimi kaybettim.
10-9, over.
Polis kimliğimi bulamıyorum. Kaybolmuş işte.
10-4, message received.
Mesaj alındı. Bu çok ciddi bir sorun.
This is a very serious situation.
Başkomisere 10-22 bildirim yapmam gerek.
I need to 10-20.
Tamam.
Him?
O mu?
What does he want?
Diye soruyor keskin bir ses arkada. Ne istiyor?
Says he lost his badge and needs to report it.
Polis kimliğini kaybetmiş. Bunu bildirmesi gerekiyormuş.
He what?
Ne yapmış? Kimliğini mi kaybetmiş?
He lost his badge?
Bir şey söylemiyorum.
Who lost his badge?
Kim polis kimliğini kaybetmiş?
Dick fucking Mullen.
Dick Mullen.
Who do you think?
Amına kim olabilir sence? Dick Mullen. Aa, bizim adımız Dick Mullen'mış. Tamam.
It's Officer Dick Mullen from the bestseller Dick Mullen and the Lost Identity.
Çok satan Dick Mullen ve kayıp kimlik kitabında Dedektif Dick Mullen diyor, kahkahasını tutmaya çalışacak. Ha. Ya bize dalga geçiyor ya da bir kitaptan.
Dick Mullen is not your name.
Senin adın Dick Mullen değil.
It's the name of a fictional detective who would not lose his badge.
Polis kimliğini asla kaybetmeyecek kurgusal bir dedektifin adı bu. Ha, Dick Mullen bir kurgusal dedektif.
Defend yourself.
Tamam. Kendini savun derhal, sana gülüyorlar.
Immediately. They're laughing at you.
Şşş, söyle bıraksınlar gırgır operatör. Bu ciddi bir konu. Ha, kimliğimi kaybeden bir polis. Ha, sanki kimliğini kaybeden ilk polis benim.
He's asking you to stop.
Durmanızı istiyor. Ciddi bir konuymuş.
Say, of course it's serious.
Tabii ki ciddi. Polis kimliğini kaybetmiş.
He lost it. Satellite Officer Vicquemare concurs, losing your badge is serious.
Destek memuru Wickham aynı fikirde.
Over.
Polis kimliğinizi kaybetmek gerçekten ciddi bir konudur. Tamam. Tamam.
10-4, I hear you, officer.
Görev tamam. Polis kimliğini kaybettiğini bildirdik.
I'm just going to make a note here that you are in pursuit of your misplaced badge.
Çok güzel. Anlaşıldı dedektif. Polis kimliğini bulmakta güçlük çektiğine dair bir not oluşturalım.
Over.
Tamam.
Fuck me. Mac, come here.
Mac bir gelsene, bunu duyman lazım.
Got to hear this.
Dick Mullen polis kimliğini kaybetmiş.
Dick Mullen lost his badge. What's going on? Super Cop here lost his badge.
Bunlar kim lan? Süper polis kimliğini kaybetmiş.
<laughs> He lost his
Neyini kaybetmiş?
Badge. He lost his goddamn fucking badge.
Polis kimliğini kaybetmiş demeyi bırakabilir misin lütfen?
10-9, come again. I didn't get that.
Tekrar ne? Tekrarlayan anlaşılmadı.
Over.
Tamam, arka plandaki heyecanlı yüzünden seni duymakta zorlanıyorum.
New heights even for Captain Sober. Ask him.
Sorsana, konuşan kişi bir an durup soluklanıyor.
Ask him if he lost his gun, too.
Sorsana silahını da kaybetmiş mi?
Sergeant Torson wants to know if you lost your gun too.
Ne? Çavuş Tarson silahınızı kaybedip kaybetmediğini
Over.
Check your pockets.
soruyor.
Check your...
Ceplerini kontrol et. Ceplerinin <laughs> nerede olduğunu bilmiyorsun değil mi?
Holy fuck. You don't know where it is, do you?
Silahım yanımda değil mi?
No.
Üzerimde değil.
10-9, come in, officer. Did you get my question?
Dedektif sorunu duydunuz mu?
We were wondering about your gun.
Silahınızı merak etmiştik.
Over.
Onların silah kaybetmediğini ikna et. Tamam.
Even before you get out, everything gets scrambled in your brain.
Başarısız olduk be. Hayır, tabii ki karıncamı kaybetmedim. Tabancamı kaybetmedim.
He says he didn't lose his gun, or his phone.
Ask him to describe it.
Söyle ona tasvir etsin tabancasını, karıncasını değil.
His gun, not his butt.
<laughs> Tabancası.
Satellite Officer McLean requests a description of your weapon.
Teğmen fısılda sende ne var ki?
Over.
Teğmen'e fısılda sende ne var ki? Tabanca işte, ne bileyim ki sıradan bir cinayet silahı. Nasıl? Bak yanımda değil, tamam. Şunu teğmen tek atışta Kill A9 var bir armiste.
It's a single shot kill A9. An armistice.
Says it's a kill armistice? What is he a fucking...
Nasıl yani? Birisinin yanında değil. Belli oldu.
Clearly he doesn't have his Villiers anymore.
Ah, silahımızı kaybettiğimizi anladılar ya.
Dear God, he lost his gun. Oh my.
This isn't really a lot.
Bu gülünecek bir şey değil.
Mac can face a giant of Coco Noor by himself.
Mac dediğin Kokonur devriyle tek başına yüzleşecek adam.
<laughs> But Disco here let him piss his pants.
Ama bizim diskocu sayesinde altına işedi resmen.
<laughs> Oh, I can't.
<laughs>
Fuck. He lost his...
Of ben adamın silahını sor bakayım çünkü.
Ask him if he still got his...
I'm not going to.
Ask him.
<laughs> Çavuş sorsan ciddi sorgun, hala sizde olup olmadığını söylüyorum.
Sergeant Torson here is wondering if you are still in possession of your genitalia.
Tamam, telsizi kapattık.
That did not go well. Did we need anything else here?
Silahımızın da izini süreceğiz. Kapıyı kapatıp bitir. Bu ne ya abi? Ansiklopedi 7. Bildiğin her şeyden yararlan. İlgi çekici bilgilerin insanın aklını başına al. Tamam, bunu yükseltmişiz. Bunları biz seviye yükseltebiliyoruz mu? Kendimiz. Ha, duyarlılıkta artı birimiz varmış. Dur, seviyemizi yükseltmemiz gerektiğini nereden anlıyoruz? Kendine hakim ol, moralini yüksek tut. Özensizleri ve içgüdüleri uyanıkken gördüğün rüyalar. Empati, başkalarıyla aynı rüyana geçtir. İnsanların gözünü korkut, kendini kabul ettir. 41. Polis kurumuna bağlan, polis kültürünü anla. İnsanı kendine hayran bırak, bir kuklacıya dönüş. Otorite olabilir.
Otoriteyi yükseltelim. Otorite güzel olur. Daha yükseltebiliyor muyum? Şurada görevleri aldık. Tamam. O zaman bu bölümde burada bitirelim arkadaşlar. Bu bölüm fazla bir şey yapmadık. Biraz oyunun ambiyansına daldım. Kusura bakmayın. Eğer sürçülisan ettiysem affola. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve açıklamalar kısmından beni de Twitch'ten takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.